Herkese günaydın. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Günlerden çarşamba. Bugün kaldığımız otele veda ediyoruz arkadaşlar. Güzel dolu dolu 5 gece geçirdik burada. Bugün artık yolculuk vakti. Bir kahve içtim, erkenden kalktım. Şimdi bizimkileri uyandırmaya gidiyorum. Güzel bir kahvaltı yapıp yola düşelim inşallah bakalım. Saat 9'a çeyrek var. Çıkışımız 12. Anca işte benimkileri toparlarım. Ondan sonra karnımızı doyururuz. Sonra da çıkış yaparız bakalım. Seneye inşallah yine görüşürüz. Bakalım Alanya'nın hangi otelinde. Yine Elifciğiniz bakar güzel bir otel inşallah. Burayı da yine bulmuştum. Çok hoşuma gitmişti. Gerçekten güzeldi. Bizimkileri kaldırdım. Her şeyi de toparladım. Şunda ütü falan var. Makyaj malzemeleri, plaj çantası, ıvır zıvır işte parfümler. Onları ona doldurdum. Şunda ayakkabılar var. Valizlerimiz. Her şey hazır. Geldikten sonra hemen çıkacağız zaten. Yastıkları, yorganları şöyle bir yere toparladım. Zaten bizden sonra hemen temizlik için girecekler. Her şey yerli yerinde. Bulduğumuz gibi bırakıyoruz bakalım. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız dediğim gibi. Duru dişlerini fırçalıyor, ondan sonra çıkarız. En son balkonda çamaşırlar vardı. Onları da toparladım. Burayı da böyle bırakıyoruz. Valla doğa içinde güzeldi odamız. Odamızı da sevmiştik yani. Böyle bu otel yine aklımızda olsun. Gelinir mi? Gelinir arkadaşlar. Biz memnun bir şekilde ayrılıyoruz. Bir sorun, bir sıkıntı yaşamadık. Yani her şeyiyle memnun kaldık, öyle söyleyeyim. Şimdi gidelim. Evet, günün anlam ve önemi. Acılı bir bakış yerleşirse eğer <laughs> kirpiğinin ucuna Firuze. Firuze'yi Allah bildiği gibi yapsın. Gidiyoruz kız gerçekten. Haydi. Sana bir şarkı söyleyeyim mi Duru? Bu şarkı Duru'ya benden gelsin. Acılı bir bakış yerleşirse eğer kirpiğinin ucundan göz bebeğine.
Gidiş şarkısı.
Her şeyin bir sonu var, tatilinin de.
Veda şarkısı.
Bir gün yine gelirsin Firuze. Bir gün yine gelirsin Firuze. Tamam canım. Evet, otelden çıktık. Zonguldak yolculuğumuz başlasın bakalım. Sağ salim gitmek nasip olsun inşallah. Kaç saatte varacağız bakalım. Gelirken 10,5 saatte geldik. Giderken de inşallah <laughs> yine 10 saatte varırız diye ümit ediyorum. Hadi bakalım.
10 saatin var tabii ya. Duruyorsun, ne diyorsun?
10-11 saat sürüyor aynen.
Duruyorsun, ne diyorsun ya? Tam gaz gitmiyor.
Sen iyi görüyorsun. Sen iyi görmedik Elif. Sen değil. Ay, Vikingen işte bak.
Bu tarafta kalıyordu.
Vikingen.
Ha, Vikingen otelleri. Bunu da merak ediyorum ha.
Vikingen.
Oteller başladı sıra sıra, bir dünya otel geçtik gene.
Şey görmedik. Senin önünden geçiyorduk bir arada şu.
Bir de bu otele bakmıştım ben. Granada Okurcalar. Bu da güzel bir oteldi. Granada Luxury Belek de çok güzel ama orası fazla lüks, fazla pahalıydı. Ama Okurcalar güzeldi fiyatları. Burada böyle yine bizim o geçen seneki otele giderken, Gold Island'a giderken. Evet canlarım, yolculuk tüm hızıyla devam ediyor. Sadece iki kere Opet'te durduk. Bir kere de yol kenarında durduk. Çok kolay oyalanmadık. Ankara'ya 1,5 saatimiz falan kaldı. Ankara'ya yaklaştık yani. Ondan sonra da 3,5 saat Zonguldak desek gece 1-1.30'da falan sanırım Zonguldak'ta oluruz. Sıcaklar gitti. Öğlen sıcağına tam Alanya yolunda yakalandık. O bitmeyen yollarda. Oralarda fenaydı. Klimayı hiç kapatmadık. Ama bazen de kapatmak gerekiyor. Mesela rampada falan klima arabanın şeyini düşürüyor değil mi Rıza? Bir şeyini düşürüyor diyorsun sen ya.
Çekişin düşüyor.
Aynen. O yüzden ara ara klimayı kapattık. Ara ara açtık derken o yolları atlattık yani.
Çünkü oranın rampaları çok dik.
Rampada evet. Camı da açıyorsun, bu sefer kulakların mahvoluyor. O rüzgar sesi falan filan. Neyse. Çok şükür diyorum ya, Ankara'ya az kaldı arkadaşlar. Ondan sonra da hemen inşallah <laughs> bitiverir bakalım. Evet, biz yine Konya Kulu'da Keko Usta'nın yerine geldik. Geçen sene de burada yemek yemiştik arkadaşlar. Her şeyi güzeldi. Yine Keko Usta'ya geldik bakalım. Tam Kulu'da böyle ışıklarda Kulu'ya girdiğinizde.
Çekiyorsun.
Evet, biz burayı gerçekten çok sevmiştik arkadaşlar. Geçen sene şu masada oturmuştuk köşede. Şimdi ne yiyelim? Etli ekmek yemeyeceğim. Geçen yıl yedim, onu tattım. Buranın mercimeği güzel oluyor. Rıza da kebabını beğenmişti. Kebapları kendi hazırlıyorlar zaten. Rıza dedi ki aynı masaya oturalım. Bu geçen seneki masaya oturduk. Buraya geldik, siparişlerimizi verdik. Evet, şöyle mercimek söyledik. Buranın çorbasına bayılmıştık arkadaşlar. Ben böyle bıçak arası pide söyledim. Duru ile ikimiz yiyeceğiz onu. Bana fazla çünkü. Rıza da Adana kebap söyledi. Buranın mezeleri çok güzel oluyor. Hatta kıtır bir ekmeği var. Ondan söyledik, şimdi bakalım.
Evet, saat tam 12. Elif bacınız Zonguldak'a giriş yaptı arkadaşlar. Ekmek alacak Rıza şimdi. Fırından ekmek alalım, doğru eve gidiyoruz. Evet. Yurda geri dönüş yaptık Duru'cum. Hoş geldin evine. Evini özledin mi? Hemen elinizi yüzünüzü yıkayın. Üstünüzü değiştirin. Doğru yatağa. Şunlara bakacağım artık sonra. Günaydın. Hayırlı sabahlar. Elif'in günaydın kahvelerine hoş geldiniz. Saat 10'a geldi arkadaşlar. Vallahi manzaramı özlemişim değil mi? Bir hafta ayrı kaldık. Şimdi kahvemi içeyim, güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Saati 1 yaptık arkadaşlar. Ancak gelebildim. 2 kere çamaşır makinesi çalıştırdım. Valizleri boşalttım kahvaltıdan sonra evi toparladım. Şimdi de bizim ustayı aramıştım ben. Bu kayınvalidemlerin ocağı yanlış kesilmişti. Ocak bir türlü yerine oturmuyor. Abi dedim bir bakar mısın? Belki senin yapabileceğin bir şeydir. O da beni kırmadı. Şimdi kayınvalidemlere geçiyoruz. Ocağa bakıverecek sağ olsun. Okulun önünde bekliyorum onu şimdi bakalım. Evet, Yusuf abi ocağa baktı. Şimdi o parça şeye göre kesilecek. Ocağa göre kesilip oraya yapıştırılacak. Yapıverecek inşallah sağ olsun. Şimdi bizim eve geçiyoruz arkadaşlar. İnşaat ne durumda bir bakalım. Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Şöyle bir konuşacaklarımızı konuştuk. Bakın bütün doğalgaz boruları zemine döşenmiş. Doğalgazcıların işi bitmiş. Hatta Yusuf Ustam bütün su tesisatını yenilemiş. Siz de bana söylüyordunuz tesisat bir elden geçsin diye. Bütün tesisatı yenilemiş arkadaşlar. Doğalgaz boruları da dediğim gibi böyle hallolmuş. Bütün evin hallolmuş. Yerler zaten en son olacak biliyorsunuz. Şu borular hep çıkacak. Onlar sökülecek zaten mutfak takılmadan. Hemen size göstereyim. Bakın hepsi yerin altına gömülecek. Doğalgaz işi tamam. Şu kenardaki şeyler şuralardaydı borular biliyorsunuz. Eski hali hep kenarlardaydı. Hepsi söküldü yerden. En güzeli. Bakın bu duvar örülmüş. Salonun yarısı örülmüş. Oraya şimdi sıvı atılacak. Banyoyu göstereyim. Komple banyo tesisatı yenilenmiş. Giderler miderler her şey yenilenmiş canlar. Klozet hattını koymuş. Klozet burada bu kısımda olacak. Ortadaydı ya, bu kısmı almış klozet hattını. Şu köşeye duşakabin olacak hanımlar. Bu köşeye de lavaboyu koyacak. Kapıyı da böyle bu tarafa açacağız yani. Dedik duşakabin o zaman karşıda olsun. Tesisatı ona göre döşeme yaptı. Hemen şöyle bakalım.
Bakın bu küçük kapıyı örüyor. Siz girişi buradan ver demişsiniz yatak odasına ama şuraya alacağız kapıyı. Yan tarafa alacağız. Orta kapanacak. Orası da örülecek. Çünkü bu kapı küçük bir kapı ölçülere göre. Buraya hiçbir kapı olmuyor. Eşya da girmez burada. Bakın salon örülmüş. Buraya 3 kapaklı kapı geliyor. İnşallah kapılar en son ev bittikten sonra örülmüş yani. Örme işte tamam. Salona böyle L giriş olacak. Şöyle göstereyim. Küçük oda açılınca nasıl olduğunu göstereceğim size şimdi. Aydınlık bir oda oldu. Kocaman bir yatak odası oldu. Borular yine böyle döşenmiş. Devam ediyor. Böyle bakın. Evet, o karanlık oda açılmış bakın. Elif'in kocaman bir yatak odası oldu. Bu kapı buradan kapanıyor canlar. Şuraya alınıyor. Şu köşeden girilecek yatak odasına. Yani girişten girilecek. Orası örülüyor. Hemen şuraya da kapı yapılacak. Öyle söyleyeyim. Yani salondan direkt yatak odasına girilmeyecek. Hep söylüyordunuz ya. Şöyle Elif'in kocaman bir odası oldu. Burası zaten küçücüktü. Burada cam vardı biliyorsunuz. Hava almayan bir odaydı. Böyle aydınlık bir oda oldu. Şu karşıdan göstereceğim şimdi size. Hani burası örüldü, buraya kapı gelecek ya. Hemen şu yana da yatak odası kapısı takılacak. Öyle söyleyeyim. Oradan girilecek yani. Böyle bakın. Hep buralar sıva olacak. O zaman yatağımı bu tarafa koyabilirim. Duvar fazla alan olacak ya burada. Karşıya da gardırobumumu koyarım. İleride dedim ki şöyle L tipi giyinme dolabı yaptırırım diye düşündüm. Makyaj aynası falan koyarım şu tarafa. Yaptırırım belki, bakarsınız. Şimdilik kendi yatak odamı kuracağım da. Böyle canlar, yani şöyle gömme gelir. Dolap yapılır şuraya kadar. L tipi yapma dolap güzel olur buraya. Yatak odası için şöyle aynalı, beyaz, şık bir dolap. İnşallah güzel olur. Ev bu aşamada şap dökülecek yarın. Bütün zemin şaplanacak. Sonra alçı sıvacılar girecek. Yani saten alçıcılar girecek buraya salı günü. Onlar komple bütün evi saten alçı yapacaklar. Salon asma tavan olacak. Yani var daha. Var var var. <laughs> Yani. Eve geldim. Bayağı bir zaman oldu arkadaşlar. Yemeklerimi ancak yapabildim. Vallahi biz çarşıya falan da gittik ustalardan sonra. Şöyle mis gibi tarhana yaptım. Durucuk tarhanayı özlemiş. Dumanı üstünde. Bir de gitmeden biber dolması almıştım. Bozulmamışlar. O kadar güzel görünüyordu ki hemen bunları doldurdum. Geçen hafta pazardan aldıydım. Yani bir hafta gayet güzel durmuş dolapta. Ben de hatta çürümüşlerdir diye üzülüyordum. Dolapta unuttuydum çünkü. Baktım aynı duruyorlar aldığım gibi. Elifçiniz hemen biber doldurdu. Yemek olayını çözdük. Ustaların yanından geldikten sonra Rıza'yla çarşıya inmemiz gerekti. Onunla çarşıya indik. Kayınvalidemlerde oturduk 1,5 saat falan. Yeşim ablar falan da oradaydı. Sohbet, muhabbet, hatta çay içtik orada.
Şimdi de tekrar oraya geçiyoruz. Bu alt kata su damlıyordu. Bahsetmiştim, hatırlarsınız sanırım. Kayınvalidemin banyosundan alt kattaki bayanın banyosuna su gidiyordu tavanlara, çamaşır makinesi çalıştığı zaman. Şimdi usta gelmiş, yapıyorlarmış. Oradaki bayan da beni aradı. Elif'ciğim dedi, yapılıyor dedi. Yukarıdan su tutulması lazım. Bir gelir misiniz dedi. Annem evde, Azra da orada hatta. Yeşim abla evine gitti. Biz de dedik ki Rıza ile bir geçelim bakalım banyo ne alemde. İnşallah hallolur. Ocağı da bizim usta yapacak. Sağ olsun yapıverecek yani. Biz geldik.
Ya.
Alt katta usta yaptı arkadaşlar. Şu lavabo akıtıyormuş aşağıya. Borusu çatlakmış değil mi? Sıkılmamış mı? Ne olmuş?
Kelepçe takılmış.
Alt katın duvarı delindi şuradan. Oradan usta yaptı. Yani çamaşır makinesinden değilmiş. Bunu da boş çalıştırın dedi. Su alsın versin. Onu da açın dedi. Kaçak maçak halloldu yani. Alttaki komşunun tavanı var ya, komple kırılacak. Yarın alçı tavan yapılacak oraya. Yani ev sahibi yaptıracak, dediğim gibi bizlik bir şey yok da aksilik oldu yani. Günlerdir aşağıya su akıyormuş. Meğer lavabodan akıyormuş. Şu el lavabosundan. Neyse halloldu, bulundu da. Hatta alt kattaki bayana dedim ki temizleyecekti şimdi banyoyu, yardım edebilirim dedim. Yok canım ben ayarlarım dedi. Kadına da üzüldüm. Banyosu felç durumdaydı yani. Günlerdir. Yani biz gittiğimiz bir hafta oldu. Bir haftadır bu banyo akıyormuş. Usta kaçağı bulamamıştı. Cihazla bakıldı bugün. Cihazla bakılınca anlaşıldı nereden geldi. Ona göre böyle tavanı delip boruyu yaptılar ama neyse tavan mavan hep değişecek olmuş. Bu da bizim şansımıza, burada daha önce oturan kişi kaç ay olmuş çıkmış buradan, hiç mi makine kullanmamış ya da lavaboyu anlamadık ki yani ne olduğunu, bize niye denk geldi. Neyse halloldu bakalım. Saat 7.30'u geçti arkadaşlar, eve geldik, bir şeyler yedik şimdi. Zaten yapmıştım yemek, gördünüz. Valla yeni evlerde böyle tesisat sıkıntıları olabiliyor işte. Yani bu da aksilik bizi buldu. Aslında bizden önce biri oturmuş annemlerin orada ama anlamadık. Yani el yıkama lavabosundan kaçak varmış. Borunun kelepçesini takmamışlar. Kelepçe falan takıldı işte. Ama alttaki bayanın tavanı komple yenilenecek. Ev sahibi yaptıracak onu artık. Hani bizlik bir şey yok. Hani bizle alakası da yok ama ne çamaşır makinesi kullanıldı kaç gündür. Sorun çözülmedi. Alttaki bayan yapılmadıkça hani üst kata geliyor. Evim battı diyor. Evi su bastı diyor. O da kendini strese soktu. Bizimkileri de strese soktu. Neyse sonunda halloldu. Yarın da inşallah bizim kendi ustamız ocağı takıverirse geriye bir tek şey kalıyor. Bulaşık makinesi su almıyor. O kalıyor bakalım. Yani böyle bir şeyler bir şeyler arkadaşlar oluyor böyle taşınmalarda. Ben de biliyorsunuz yukarıdaki evime, hani üst mahallede oturduğum bir ev vardı. Eski izleyenler bilirler. Tavanı aylarca akmıştı, hatırlar mısınız? Yapılana kadar üst katın klozeti benim aşağıya akıyordu. Neler çektim ya, ama düşünüyorum da şimdi. Neyse. <laughs> Eve gittik, gördünüz tadilattaki eve. Küçük odayı yatak odasına kattık. Siz de diyordunuz zaten, hatta giyinme odası yap falan diyenler oluyordu. İleride oraya dolap yaptırabilirim. Bugün gösterdim size. Kapısını da biraz daha öbür köşeye alacağız. Yani salondan direkt girilmeyecek. Biraz daha köşeye kayacak. Öbür tarafa olmuyor. Öbür tarafın kapı girişi çok küçük. Normal bir kapı yoktu orada zaten. Böyle kuytu bir kapıydı. Oradan eşya bile girmez, öyle söyleyeyim. O yüzden oraya duvar örüldü zaten. Ortadaki kapı da biraz bu tarafa gelecek. Salonun yarısı örülmüş. Böyle işte ilave ekstra işler çıkınca şap atılamadı. Şap yarın öbür gün atılacak. Pazartesi salı kuruyacak. Çarşambada artık alçıcılar girecekler eve. 20 gün onların işi var. Abla dedi 20 günün içine sığdıracağım, yetiştireceğim. Sen hiç merak etme dedi alçıyı yapan arkadaş. O arada Yusuf Usta banyoyu halledecek. Mutfak dolabının yapımına başlandı. Zaten o en son takılacak, öyle söyleyeyim. Kapılarla parkeler, yerler, hepsi en son yani. Ondan sonra geriye ne kalıyor? Boya kalıyor. İnşallah. <laughs> Öyle yani ya. Oluyor inşallah, hızlı ilerliyor bakalım. Ekim'in 10'unda falan sanırım bu işler bitmiş olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Tam bir ay var. Şu bir ay içerisinde bu işler yoluna girmiş olur diye düşünüyorum. Ondan sonra da başlasın taşınmalar. Böyle burada veda edeyim dedim. Tatil videolarından böyle sıkılanlar olmuştu. Evi merak ediyoruz. Elif'ciğim evi çek diye hemen bugün gittim çektim zaten. Bundan sonra kaldığımız yerden devam. Seneye yine Eylül'e kadar tatil falan yok diye düşünüyorum yani. Hatta belki Eylül'de mi gideriz, gider miyiz onu da bilmiyorum. Şu önemli olan şu evin tadilatı bitsin, borçlarımı ödeyeyim falan. Şu an tatil falan düşünmüyorum ama yine bir kıştan bir fiyatlara bakarım, öyle söyleyeyim. Bu gittiğimiz otelde çünkü çok güzeldi. Biz çok memnun kaldık gerçekten. Bunu Setur'dan almıştım. EST Tur, Setur, işte Jolly Tur, bunlara bakabilirsiniz yani bunlar güvenli yerler. Böyle arkadaşlar, seneye kim öle kim kala, Allah sağlık versin. Şu ev işlerini bir halledelim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Kısmetse yine yarın görüşürüz bakalım. Ben şimdi çay demleyeceğim. Artık dinleneceğiz. Çay keyfi yapacağız bakalım. Görüşmek üzere.